Ee, arkadaşlar cihaz, elimizde bir iPad mini var. iPad'iniz etkin değil, iTunes'e bağlanın diye bir uyarı veriyor. Arkadaşlar bu cihazın e, <clears throat> şimdi kapatıyoruz. Buna bir yazılım yüklememiz gerekiyor. Yazılım yükledikten sonra bu cihaz çalışır ve kullanılabilir hale gelecektir. Tabi bu arada e, Apple adreslerinizi, yani iCloud'larını bilmeniz gerekebilir. Arkadaşlar bakın, bilgisayarımızda şimdi programımız var, onu indireceksiniz. Onu indirdikten sonra da şu şekilde bakın, on off, e, home tuşuna basılı tutarken evet bu şekilde takıyoruz. <clears throat> Bunun soketi biraz sıkıntılı sanırım. Evet, bu şekilde açıldıktan sonra evet bu moda gireceksiniz. Bu moda girdikten sonra <clears throat> bu uyarıyı aldıktan sonra bilgisayara geçiyoruz arkadaşlar. Evet, bilgisayarda program çalıştıktan sonra şu şekilde bakın bir uyarı gelecek arkadaşlar. Güncellemesi, geri yüklemesini yapılacaksınız. Arkadaşlar geri yükle diyorsunuz. Geri yükle ve güncelle diyoruz. Sonraki diyoruz. Kabul ediyorum diyorsunuz. Şu anda arkadaşlar e, yazılımın inmesini bekleyeceğiz. Yazılım arkadaşlar bakın şurada mevcut. Şurada iniyor, görüyor musunuz? Bakın şurada indiriyor şu anda. Evet, bir nokta kırk beş gigabayt, yaklaşık on dakika süremiz mevcut. Arkadaşlar şimdi bu esnadayken, e, indirme aşamasındayken cihazınız uzun süre belki beklemeyebilir. Bu yükleme modundan devre dışı kalabilir arkadaşlar. Çok sorun değil. Ee, eğer devre dışı kalırsa o zaman ne yapacaksınız? Onun inmesini bekleyin. Problem değil. O indikten sonra da cihazınızı aynı şekilde Home tuşuna basarak tekrardan U S B'yi bilgisayara bağlıyken bağlıyorsunuz. Tekrardan yine burada uyarı verecek. Gene devam edebiliyorsunuz. Yani yarım kalma diye bir şey olmayacak. Oradaki download'ın e, bitmese dahi bu ekrandan bazen çıkabiliyor e, tabletimiz. Tablette tabi uzun süre bu şekilde misal veriyorum. Yani bir on dakika on beş dakika bekle-, beklemeyebiliyor bu ekranda. Ona göre bilginiz olsun diye artı olarak söyleyeyim dedim. <clears throat> Şimdi cihazın yazılımını şu an yüklüyoruz.
Arkadaşlar eğer ki iTunes moduna giremezseniz bilin ki U S B kablonuz bozuk çıkabilir arkadaşlar. Başka farklı bir U S B kablosuyla deme, deneyin illaki. Ee, başka da ne söyleyebilirim size? Ayrıca arkadaşlar bu programın iki versiyonu var. altmış dört bit ve otuz iki bit. İkisini de sizinle aşağıda paylaşayım. Onları kurarak arkadaşlar bilgisayarınıza e, bu Apple'ın programını kurarak bu cihazın yazılımını yükleyebilirsiniz. <clears throat> Başka ne söyleyebilirim size bununla alakalı? E, bu cihaz arkadaşlar etkin değil. Sebebi arkadaşlar genelde e, desen kilidini fazla girdiğiniz zaman yaşanabiliyor. Başka da bazen sistem çöküyor. Bu tarz sebeplerden dolayı bunları yaşayabilirsiniz. Ee, başka başka yani genel genel anlamda arkadaşlar bu şekilde yazılım atması çok fazla zor bir şey değil. Kolay aslında. Şimdi yazılım yüklemesi birazdan bir beş dakikamız kaldı. Evet, kurulum tamamlandı arkadaşlar. Yazılım bakın seçilip çıkarılıyor diye burada uyarı verdi. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Bazen indirme hızınız yavaş olunca e, tabletin buradaki don, durma hız yani dakikası yetişmeyebilir. Cihaz yeniden kapanabilir. Önemli değil. Yazılım seçilip çıkarıldıktan sonra burada yükleme işlemi başlayacaktır. Şu an onu bekliyoruz. Yani gördüğünüz gibi aslında çok zor bir işlem değil aslında. Bir bilgisayara ihtiyacınız var. Bilgisayar olmadan olur mu diye sormayın. Olmaz arkadaşlar. Bu soruyu çok kez soruyorlar. Öyle bir şey yok maalesef. Yazılımı bilgisayar haricinde atamıyorsunuz maalesef. Yazılım seçilip çıkarılıyor dedi ve bitti. Evet, iPad geri yükleme için hazırlanıyor diye. Evet, geçtik. Şu an bakın tabletimiz yeniden e, kapandı. Açıldı tekrardan. Logo gözüktü gördüğünüz gibi. Evet, elma işaretimiz de çıktı. Şimdi iPad'i bekliyoruz. Yazılım yükleme modülüne, moduna geçmesi için bekliyoruz.
Şöyle yapalım. Daha net gözüksün. <laughs> Evet, iPad şu anda yazılım yükleme moduna girmesi için bekleniyor. Bekliyoruz. Evet, sanırım şuradaki bir ikon dolmaya başlayacak birazdan. <clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Apple işaretinin altındaki ilerleme e, dolma işareti başladı. Şu anda yüzde beş gibi bir şey var. Onun dolmasını bekleyeceğiz. O da çok fazla uzun sürmeyecektir arkadaşlar. Bir on dakikamızı veren belki almaz, muhtemelen beş altı dakikaya tamamlanır diye tahmin ediyorum. Evet, yarısına kadar geldi zaten. Çok da uzun sürmedi gördüğünüz gibi. Yani bir download aşaması olmasa arkadaşlar on dakika oradan, yani e, cihaz, daha doğrusu sürüm bilgisayarımıza indirilmiş halde olsaydı direkt bu şekilde yüklemeye başlayacaktık. Şimdi ben mesela bunu indirdim. Bir dahakine yaptığım zaman direkt bilgisayarın içindeki yazılımı direkt atacak arkadaşlar. Herhangi bir güncelleme yapmayacak. Yani indirme işlemi yapmayacak bilgisayarda. Daha kolay olacak. Yani o zaman da yani işlemimiz en fazla yedi sekiz dakikada bitmiş olacak. Ama şimdi download işlemimiz zaten bir on dakika sürdü. E bir de bu e, şimdi yüklemesi var. O da bir beş dakika sür, sürecek herhalde. Sür, bitmek üzere zaten, o da az kaldı. Evet. E, doldu zaten. Bitmek üzere. Bittikten sonra arkadaşlar cihazımız tekrardan yeniden açılacak.
Açıldıktan sonra kurulum ekranımız gelecek. Onu bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kurulum tamamlandı. Şimdi cihazımızın açılmasını bekliyoruz. <clears throat> Arkadaşlar burada bu programın şöyle bir güzelliği var. Hiçbir şekilde yanlış bir yazılım atma riskiniz yok. Çünkü direkt buna ait yazılım indiriyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntısız bir şekilde kurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurulumumuz bitti. Gördüğünüz gibi buradan şimdi güzelim Türkçemizi seçelim. Evet, buradan arkadaşlar şimdi Wi-Fi'ye bağlanıp gerekli e, şeyleri doldurup arkadaşlar e, iCloud'larınızı bağlayıp geçeceksiniz arkadaşlar. Şöyle yapalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, burada e, iCloud hesabınızı girip geçmeniz gerekiyor. iPad'iniz etkinleştirme için birkaç dakika sürebilir dedi. Bekleyelim. Evet. Etkinleştirme diyelim. Tamam diyelim. Parola ekleme. Sürdür. Yeni bir iPad olarak ayarla diyelim. Bakalım isteyecek mi? <clears throat> Evet arkadaşlar, Apple şifrenizi girerek buradan geçebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar anlatacaklar. Bundan sonra zaten sizin kişisel bilgileriniz. Bizi takip etmeye devam edin. Teşekkürler.